Bir şey. Yani ona girersek <laughs> daha yani konu farklı bir yere gider.
Hiç farklı değil. Yok ben yok konu girmesin.
Ben o gün olmuş olsam ben o taşlayanların arasında olurdum. altıncı filoyu taşlayanların arasında olurdum.
Konu farklı yere girmesin ama e,
Valla ben size orada olmaya yakıştırmazdım.
Ee, o olayın hikayesini de biliyorum.
Olmazdınız bence de.
Yok, yok, çok net olarak söylüyorum. altıncı filoyu taşlayanlara destek verirdim ben.
Ha, filoyu taşlayanlara, pardon.
Bak alt, altıncı filo yani ben orada
Onları taşlayanlara değil.
tabii.
e, gençlerin, öğrencilerin yani deniz gezmişlerin içinde de altıncı filoyu taşlayanlara destek verirdim.
Altıncı filoya karşı çıkmasına destek. Tamam, anladım.
altıncı filoyu taşlayanları taşlayanlara değil.
Evet.
Anladım.
Bakın ben o
Zaten
Anlıyorum.
olayı iyi biliyorum. Rahmetli babam çok tabii kesinlikle ya.
sizin de, ben sizi tanıyorum. Bir, ne zamandır e, birlikte yani hukukumuz var. Görüşüyoruz, konuşuyoruz. Ben zaten sizin onu yapacağınızı eminim.
altıncı filonun biz o Dolmabahçe'ye niye yanaştığını da biliyoruz. Yani burada şimdi e, edebe mugayyer e, olur yani söylemeyeyim. Yani Beyoğlu'na niye yanaştığını herkes çok iyi biliyor.
Maalesef.
E, yani
O yerlerin
Herkes biliyor.
o sağ kesimin bir yüz karasıdır.
boyanması, o
Bakın altıncı filoyu taşlayanları taşlayanlar Türkiye'de milliyetçi, muhafazakar sağ kesimin yüz karasıdırlar ve bir e, gladyo operasyonudur.
bu akşamın manşeti buydu bence.
Kanlı pazar da bir gladyo operasyonudur.
Aynen öyle.
Ben o gün olmuş olsam altıncı filonun gelmesine ben de karşı olurdum. Niye geldiğini biliyorum. Ee, burada çok daha detaya girmek istemiyorum.
Evet.
Ee, lanet olsun altıncı filoya ve o gün onu taşlayanların e, karşı e, baş, farklı bir an anti taşlayanlar, e, o gençleri taşlayanlar yanlış yapmışlardır ve birçok o gösteride bulunan insanların da ben konuştum. Çocukluğumda, gençliğimde konuştum. E, rahmetli babamın e, etrafında, babam eski bir C H P'liydi. E, ve hepsi de pişmandılar. Kullanıldık dediler. Yani dediler ki, tabii tabii.
Bu, bu kadar açık söylediler mi onu?
Yani
Gerçi sonrasında da bu konuda hani e, sizin camiada da çok bu konuda şey, öz eleştiri veren oldu.
çok, çok şiddetle kınanan bir şeydir yani.
Öz eleştiri verenler oldu.
Kesinlikle yani. Türkiye'de İslamcı kesim, İslami kesim altıncı filoyu e, taşlayanları taşlayanlara, yani altıncı filo
O oradaki isimler de dikkat çekiyordu aslında. Şimdi Erdem Bey söyledi, Abdullah Gül, işte İsmail Kahraman, onlar o işin başını da onlar çekiyordu.
e, o, doğru yani Mete Tepe, e, Büyük Doğu orada, e, Büyük Doğu'yu tam bilmiyorum, emin değilim.
Büyük Doğu yazdı o dönem, yazıldı yani orada bir toplam.
E,